Çatal boynuna sabitlenmişti, başını yerinde tutarak çenenin altına ve göğsünün üstüne sivri uçlar yerleştirilmişti. Hareket etmeye çalışırsan dikenler cildine saplanarak acı verirdi. Konuşamaz, hatta yutkunamazdın bile, yoksa canın yanardı. Ve eğer yorgunluğa yenik düşüp başın düşerse dikenler daha derine saplanır ve seni aniden uyandırırdı. Dik durmaya mecburdun. Ta ki bedenin tamamen pes edene kadar. Eğer onu yakalamaya çalışırsan kollarını kaldırır ve dirseklerindeki zehir bezlerini yalayarak zehrini tükürüğüyle karıştırır. Bu zehir keskin dişlerini kaplar. Eğer fazla yaklaşırsan Loris güçlü çenesiyle seni ısırabilir ve zehri doğrudan kan dolaşımına geçer. Bu, şiddetli göğüs ağrısına ve o kadar yoğun bir şişmeye neden olur ki yüzün bile şişmeye başlar. Eğer tedavi edilmezse bu ısırık seni öldürebilir. Çivi karnına saplandı ve onu yararak açtı. Hikayeye göre çok fazla içki içtikten sonra bir inşaat alanına gizlice girmiş ve ekipmanlarla oynamaya başlamışlardı. Büyük bir plastik parçası alıp havuza kaydırak yapmaya çalıştı ancak dışarı çıkan çiviyi fark etmedi. Kan boşalırken bağırsakları aşağıya doğru savruldu. Arkadaşı yardım için çığlık attı ama artık çok geçti. Hamilelik testine idrar yaptığınızda, idrarınızdaki kimyasallar içerideki özel bir şerit ile reaksiyona girer ve bu, renkli bir çizginin ortaya çıkmasını sağlar. Ancak ikinci bir şerit, yalnızca belirli bir hormonla reaksiyona giren antikorlarla kaplanmıştır. Bu hormon, bir yumurta rahim duvarınıza tutunduğunda üretilir. Eğer hamileyseniz hormon şeritteki antikorlarla birleşir. Bu, kimyasal bir reaksiyon oluşturur ve şeridin renk değiştirmesine neden olur. Bu yüzden hamileyseniz testte iki çizgi belirir. Bir cerrah ameliyat sonrası yaraya yumuşak ve esnek bir tüp yerleştirir. Bu tüp hafif bir vakum oluşturan bir emme cihazına bağlanır. Bu vakum sıvıyı dikkatlice dışarı çekerek şişmeyi ve enfeksiyonu önler. Sıvılar biriktikçe tüpten geçerek küçük, kapalı bir kaba akar ve bölgenin temiz kalmasını sağlar. Zamanla yara sıvı üretmeyi durdurdukça drenaj dikkatlice çıkarılır. Telefonunuza baktığınızda özel bir kamera yüzünüze binlerce küçük, görünmez nokta yansıtır. Bu noktalar yüz hatlarınızı ölçer ve bir üç boyutlu harita oluşturur. Telefon, bu haritayı önceden kaydedilmiş olanla karşılaştırır ve gözlük takıyor olsanız ya da sakal bırakmış olsanız bile sizi tanıyabilir. Eğer eşleşme sağlanırsa telefonunuz kilidini açar ve tüm bunlar sadece bir saniyeden daha kısa sürede gerçekleşir. Karanlıkta bir su kaydırağının tepesine tırmandıktan sonra destek borusunun içine kaydı. Ancak boru vücudunun hareket etmesi için çok dardı ve içeride sıkışıp kaldı. Yardım gelmesi için çığlık attı ve sonunda biri onu duydu. Kurtarma ekipleri ona ulaşmak ve hayatta olup olmadığını görmek için saatlerce kaydırağı sökmeye çalıştı. Ancak adam borunun içinde havasız kalarak hayatını kaybetmişti.
Eğer pilot bayılırsa uçağı düz tutmak için kontrol kolunu kendinize doğru çekin. Daha sonra telsizi kullanarak Mayday diyerek yardım çağrısında bulunun. İniş yapmak için hızınızı azaltmak amacıyla kanatçıkları indirin ve kontrol kolunu yavaşça geriye çekin. Uçağı pistle hizalayın ve tekerlekler yere değmeden hemen önce motor gücünü azaltın. Yere indiğinizde yumuşak bir iniş için frenleri nazikçe uygulayın. Bir şaka olarak sandalyesine bir raptiye koydular ve o oturduğunda raptiye cildini deldi. Çığlık attı ama ardından şakaya gülerek karşılık verdi. Ancak birkaç gün sonra kendini kötü hissetmeye başladı. Raptiyenin üzerinde aslında bakteriler vardı ve yara yoluyla kan dolaşımına girdi. Enfeksiyon hızla yayıldı ve ciddi bir kan zehirlenmesine neden oldu. Doktorlar ellerinden geleni yaptılar ancak ne yazık ki kurtarılamadı. Kendine yarım kutu deodorant sıktıktan sonra aniden yere yığıldı ve cesedi bulunduğunda odasında 42 sprey kutusu daha ortaya çıktı. Duş almıyor ve bunun yerine kötü kokuyu bastırmak için deodorant kullanıyordu. Ancak deodorantlar kutudan dışarı çıkmasını sağlamak için yanıcı bir gazla karıştırılır ve kendine sprey sıktıkça bu gazı soludu. Bu da onun boğulmasına ve ölmesine neden oldu. Büyüteç, ışığı küçük ama aşırı sıcak bir noktaya yoğunlaştırarak cildinizi yakar. Bu, camın güneş ışığını büküp odaklaması sayesinde gerçekleşir ve ışığı 3. derece yanıklara neden olabilecek kadar yoğun hale getirir. Eğer devasa bir büyüteciniz olsaydı, ışın vücudunuza bir lazer gibi çarpar, saniyeler içinde derinizi yakardı. Ardından ısı kasları kesip sinirleri kavurur, kanınızı kaynatırdı. Sonunda organlarınız yanar. Geriye sadece kemikler kalırdı. Ta ki onlar bile küle dönüşene kadar.
Mikroplar bir boşluk yoluyla dişe girer ve dişin yumuşak iç kısmını enfekte eder. Bu enfeksiyon vücudunuzun tepki vermesine neden olarak bölgede şişlik ve dişin içinde iltihap oluşmasına yol açar. İltihap biriktikçe basınç artar ve diş etlerinde şişlik meydana gelir. Daha sonra bu basınç, iltihabın bir cep oluşturarak diş kökünde bir apse oluşturmasına neden olur. Eğer apse tedavi edilmezse, enfeksiyon çene kemiğinize ve diğer bölgelere yayılabilir.
Bir elma metal uçlara yerleştirilerek sabitlenir. Kolu çevirdiğinizde bir dişli dönmeye başlar ve elmayı döndürür. Daha sonra keskin bir bıçak yüzeyine bastırır ve kabuğunu uzun, kıvrımlı bir şerit halinde soyar. Krankın her dönüşüyle birlikte bıçak, elmanın şeklini takip ederek dış katmanı düzgün bir şekilde keser ve birkaç saniye içinde elma tamamen soyulmuş olur. Tekne tam hızla çarptı ve kadını suyun altına itti. Kadın oğullarıyla birlikte yüzme alanındaydı ancak bir tekne kuralları hiçe sayarak yasaklı sularda hızla ilerliyordu. Teknenin geldiğini gördü ve tepki vermek için sadece birkaç saniyesi vardı. Oğlunu iterek onun hayatını kurtardı. Ancak kendisini kurtarmaya vakti kalmamıştı ve ünlü müzisyen anında hayatını kaybetti.
Bir kitapçıya adım atar atmaz kaka yapma ihtiyacı hissettiniz mi? Yalnız değilsiniz. Bu durumun nedeni kitapçıların genellikle rahatlatıcı bir ortam sunması ve beyninizin bağırsaklarınıza artık güvendesin, gidebilirsin sinyali göndermesidir. Bu da kalın bağırsağınızın aniden boşalmasını tetikler. Eğer bu durum birden fazla kez olursa beyniniz kitapçıları tuvalet ihtiyacıyla ilişkilendirir ve her ziyaretinizde bu dürtüyü hissetmenize neden olur. Kurşun arabaya ateşlendi, camı parçaladı ve kafasına isabet etti ama buna rağmen bilincini kaybetmedi. Kan yüzünden aşağı doğru akarken hastaneye kaldırıldı. Doktorlar kurşunun saç örgüsüne saplandığını keşfetti. Gördüğünüz gibi sıkı dokunmuş lifler kurşunun kafatasına etkisini yumuşatmış ve kurşunun geri sekmesine neden olmuştu. Tedavisinin ardından tamamen iyileşti. İki tava ocağında alev aldı ve paniğe kapıldı. Birini kaptığı gibi dışarı fırlattı ancak tava üstü açık arabasının arka koltuğuna düştü. İkinci tavayı da aldı ama tökezleyerek düştü ve tava doğrudan kanepeye indi, dakikalar içinde alevler içinde kaldı. Evi ve arabası tamamen yandı. İlk bakışta talihsiz bir kaza gibi görünüyordu. Ancak soruşturmacılar şüphelendi çünkü yangının bu şekilde başlaması imkansızdı. Sonunda ortaya çıktı ki adam yangınları sigorta parası almak için kendisi çıkarmıştı. Ancak para yerine 5 yıl denetimli serbestlik cezası aldı. O, yerden 39 metre yükseklikte bir vincin kolunda uyurken bulundu. Evinden çıkıp bir inşaat alanına yürümüş ve uyur gezer halde vinci tırmanmıştı. Bir adam onu fark etti ve acil servisleri aradı. O ise hala uyuyordu. Bir itfaiyeci yanına tırmandığında onu uyandırmak tehlikeli olabilirdi. Panikleyip düşmesine sebep olabilirdi. Bu yüzden itfaiyeci onun telefonunu kullanarak ailesini aradı. Ailesi onu nazikçe uyandırdı. Bu sırada bir asansör hazırlandı ve 2,5 saat süren operasyonun ardından kurtarıldı. Küçük bir çivi oyuğun içine yerleştirilir. Daha sonra yapıştırılarak kapatılır ve yeniden boyanır. Bu, zarın bir tarafını daha ağır hale getirerek karşı tarafın daha sık yukarı gelmesini sağlar ve hile yapmanıza olanak tanır. Bir diğer yöntem ise istediğiniz numara yukarı bakacak şekilde zarı hafifçe ısıtmaktır. Soğudukça erimiş kısım düzensiz şekilde yerleşir ve bu da zarın dengesini değiştirir. Bunun yanı sıra bazen zarın belirli yüzeyleri daha düz hale getirilmek için tıraşlanır. Daha düz yüzey kolayca yuvarlanmaz, bu da onun altta kalmasını ve istediğiniz numaranın yukarı gelmesini sağlar.
Patlamış mısır makinesi paslı bir tanktan sızan gazı tutuşturarak stadyumda büyük bir patlamaya neden oldu. Beton parçaları, sandalyeler ve hatta insanlar havaya fırladı. Ancak içerideki 4000 kişiye çalan orkestra çalmaya devam etti. İnsanları tahliye etmeye çalıştılar. Ancak kalan gaz tanklarından kaynaklanan ikinci bir patlama devasa bir ateş topuna yol açtı.
Kurtarma ekipleri yaralılara yardım etmek ve enkaz altında hayatta kalanları aramak için seferber oldu. Ancak patlamalar 81 kişinin hayatını kaybetmesine ve yüzlerce kişinin yaralanmasına yol açarak Indiana tarihinin en ölümcül olaylarından biri haline geldi.